Lan!
Yakup siktir şunu.
Ya abi cama bir yere girer kalır da şimdi ben onu...
Yakup tabelaya değil direğe. Sola. Eline dikkat. Arabalar yok, cam yok.
Onur abi.
Arabalar yok, cam yok.
Onur abi benim bak.
Sağa indirebilin ya. Sağın serbest.
Onur abi.
Vur lan oraya.
Vurma, alarm çalar.
Oraya yok, oraya yok, oraya, oraya cam.
Solla yok.
Araba solda yok, dümdüz yürü. Dümdüz yürü şimdilik, git sağa sola çarpma.
Bir düz bir yürü. Düz yürü.
Düz çizgide yürü. Bak yaşım on bir ay içince düz çizgide yürüyormuş ha. Yürüyorlar işte. Sallan.
Yavaş araba.
Demek ki sarhoş değilim değil mi?
Değilsin.
Vallahi çizgi çizin şuraya.
Çizgi zaten var ya.
Tebeşir yok ki.
Bak abi.
Ha bak şimdi bak.
Karşı tabelaya vur.
Çizgiyi görüyorum değil mi bak?
Ha. Bak.
Yauup, yauup.
Bu videoyu izleyince ne yapacak ki bu?
Hı?
Bu videoyu izleyince ne yapacak? Çıkar şunu.
Ya buraya. Buraya gel lan. Düz yürü. Düz yürü. Karşındaki park tabelasını görüyorsun değil mi? İndir onu. Oraya yok, oraya yok. Yauup, ses basan mı var?
Dur bak.
Şimdi de yarın, yarın, yarın.
Nereye la? Yürü, ihtisas kapandı.
Ben adamı buldum. Ne diyorsun sen amına? Öndeki adamı ince yap.
Yakup. Ne dedim ben sana? Yukarıdan indir.
Abi.